Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün siz, sizlerle birlikte Iron Bear Adventure. Yanımda Eren var. Tabii ki de var. Şu an konuşmak istemiyoruz. Evet Eren, yayındasın. Evet arkadaşlar, şu an yanımda oyuncak oynuyor. Sadece konuşmak istemiyor. Yok diyor ki be, bu, beni konuşturma. Geldin mi? Hadi. Şimdi size nasıl Backrooms'a gidilir onu öğretiyorum. Farklı bir şekilde yok ben şuraya çıkayım, bunu yapayım değil. Şimdi Arel'in gerçek planlarını öğreniyoruz. AREL PRO gücü, maymun eşek bebeği, şişko ama bebi, bezini giyebiliyor. Maymuna benzeyen bezli çocuğu.
Hayır, ben proyum ben.
Evet, Eren Pro ve AREL PRO.
Çünkü her şeyi ben.
Allah Allah. Abi gel.
Hazır elmas pro var şaka şaka.
Göklerde kartal. Bir ayağım dışarıda bir ayağım. Bir, de bir şey diyeceğim. Bir dakika, bu saçma değil miydi? Koy bunu. Dedi. Witchy. Uy, bakın. Şimdi bugün. Bıdı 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 hopla yürür çekirde, zıpla yürür çakırda, bıdı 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 çekirde, düt. Ne yaptığımı sorabilir miyim? Şöyle bir durar mısın? Hop. I, I, I.
Adına benim tavsiyemi yap.
Yapacağım dur. Bıdı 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 çekirde, hopla yürür çekirde, bıdı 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 çekirde.
Oha, kaç tane aldım?
Bir tane alacağım. Bıdı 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 çekir. Aa, deprem oluyor, ne oluyor? Tabii ki de bunlarla uğraşmadan gidelim Backrooms'a. Evi yıktım. Neyse burada istediğim kadar taş alırım. Bıdı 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 çekirde. Hopla yürür. Oo, öyle uça, uçabilir miyim? Uçabilir miyim? Uçamazmışım. Hayır, hayır. Yes be. Kanalıma abone olup like atın. Arkadaşlar ben bunu videolarda unutuyorum arada bir ya. Siz söylersiniz ya. Siz atarsınız ya. Size güveniyorum ya. Abi, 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 abi dur abi. Abi, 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 abi yerinde dur abi. Abi, abi gökyüzü masmavi. Ya gökyüzü masmavi bak. Ama gökyüzü masmavi ya. Gökyüzü mavi ya. Sarı mı olsun? Yeşil mi olsun? Kırmızı mı? Bundan ilham aldım. Az önce ezdim ve onu. Bıdı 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 çekirde, hopla yürür çekirde. Bıdı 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 çekirde. Hop.
Ya bu ne? Evet, hemen gidemiyorum her zamanki gibi. Eskiden de hemen git. Yıkılırsan döverim. Ha, aferin. Gitmek.
Gidiyor. Hayır.
Bak. Oh. <laughs> Hadi. Evet, şu an Eren konuşuyor. Konserve, konserve veriyoruz.
Birazcık daha mı şeye çeksen? Aa düştü düştü.
Nasıl düştü?
Bak.
Düşmüş gibi mi gözüküyor?
Anne ya birazcık şey, onun gibi şunu arkaya çek. Şu en arkadakini.
Hayır.
O zaman.
Anam oğlum bir şey diyeceğim. Ne oluyor?
Aa oldu mu? O da doldu ilk önce. Gördün mü?
Ha, gidiyoruz. Hmm. Evet. Aha. Geldim. İşte bu kadardı arkadaşlar video. Bu kadardı arkadaşlar. Şaka. Maka. O canavarı gö- görelim ilk önce bir ya.
Yalnız
Aa, burada mıyız?
canavar görünce video bitiyor.
Hayır.
Canavar görürsen elenirsin hadi.
Hayır. He is here. O buradaymış. Ama şu an burada yok. Yok burada. Ay buradaymış. Aa. Çok burada şu an. Bak şu an orada beni izliyor. Bak bak orada. Yazı mı o? O burada diyor hem de burada değil. Nasıl bir şeymiş bu? Ay çok mu üzgünsün? Gel bir bize kahve mi içse acaba oturmayıp?
O konuşuyor tatlardan.
Ne oluyor? Dışarıda video çekiyorum diye araba sesi mi duyacak?
Tabii rafadan, o konuşuyor rafadan.
Rafadan tayfa. Rafadan tayfa.
Hepsi burada bir arada.
Burada bir arada köfteler takımı.
Rafadan say.
Tamam, sadece bir şaka.
Rafa.
Evet arkadaşlar, şu an çok korkuyorum ve çok gelecek.
Sayfaları burası oralı. Aç bir geri sayfa.
İnanmayın.
Bir de çocuk adı Rafadan sayfa.
Adam like için yapıyor ya.
Rafadan sayfa.
Buraya gidebilir miyim?
Rafadan sayfa.
Gördünüz değil mi?
Hepsi bu.
Geriye sarıp şuraya bakın. Geriye sarıp şuraya bakın. Geriye sarıp şuraya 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 bakın. An tamam mı? Geriye sarıp oraya bakın. Tamam mı? Bak görmediyseniz geriye sarıp oraya bakın.
Hepsi bu.
Tamam.
Hepsi burada. Aldıkla.
Tamam. Biraz şimdi gördük. Ay seviye. Ya seviye yayından başla niye dedim. Bir dakika. Çıkmak istiyorum ben buradan. Çıkmak istiyorum acaba. Heh.
Ben çıkmak istiyorum bu arada. Ha, oyuna geri, geri, bıdı bıdı çekirdeğe geri dön. Bıdı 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 çekirdeğe. Ben takılacağım ya ben. O ne?
Ya bir şey diyeceğim.
Şurada, arka, bu arada gerçekten şurada bir boşluk var. Şurada da bir boşluk var. Ha, orası kar var. Ha, boşluk mu?
Orası neresi biliyor musun?
Buranın.
Evet.
Arkadaşlar az önce yaptık. Tabii ki de oraya gideceğiz. Buraya atlayacağımı sananlar var mı?
Üç, iki, bir. Hmm.
Abi beni de alın. Bakın çok çok sevinirim. Çok çok. Artık sevinemem bir adamım ben. Daha fazla. Video bu kadardı. Ağacın üstünde. Şaka şaka. Evet bebeğim, ne diyorsun? Sen benim kahramanımsın. Bar. Barenne. Barenne. Bu nasıl bir isim? Benim adım Ayı Köyü'nün koruyucusu olması gerekiyor. Bu nasıl isim? Ama kapımız açık. Hadi koca eve gidelim. Ben bir şey fark ettim.
İstanbul yakasında.
Koca ev diyor ama bir şey diyeceğim. Koca ev diyor ama küçülen kişi biziz. Koca ev diyor ama küçülen kişi biziz. Bence o normal ev. Ve size bunu fark etmediyseniz göstereyim. Bu amcamızı sevebiliyorsunuz. Bakın. Bakın çok de
Hadi uçuyoruz. Üç, iki, bir, sıfır. Göklere kartal gibi.
Bunu fark ettiniz mi bilmiyorum. Çoğunuz fark etmiştir. Zaten fark etmeyen olmaz ama ben
İstanbul bir yakasında.
sürem var bir de. Bu a, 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 a. A, a, a. Anahtar sandım bunu. Ama harbiden anahtara benzemiyor. Uy! Adamım. Bay bay. Sen beni yiyene kadar bin dakika geçer. Ne bakıyorsun? Abi ne bakıyorsun abi? Abi bakma. Bakma, ne yapacaksın? Ne yapacağım bana şimdi? E bu aynı yerde top yok sadece. İstanbul'un yakasında hoplayı. Ben senin yanına gelemez miyim şimdi? Gelebil gelemeyeceğimi mi sanıyorsun şimdi? Allah Allah Allah. Tamam tamam güzel. Ev ev.
Uçağıma binmeye gidiyorum. Çok geç kaldım. Neyse. Uçağıma bineyim gidip. Güleyi yukarıya daha hızlı çıkarmak için kullanabilirsiniz. İstanbul'un yakasında topla çekirde var. Bin. Dik. Bıdı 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 çekirde. Tabii ki de şaka.
Vallahi çok kötü.
Şuraya iniş yapabilir miyim? Bunu abi ben de gelmek istiyorum. Ben de hak ettim. Aa, ben biraz balık olacağım. Balık olmak çok güzel. Cumhurlops.
Araya yere değmek yasak.
Oynamıyorum şu an, video çekiyorum.
Ben hayır video çekmiyorsun nerede? Hani video yok.
<laughs> Video öyle değil.
Video yok lan. Tablette de video yok.
Arkadaşlar o sadece bir şaka. Oh, uh! Bak bunu olmasa Eren oynama, onlar yerine koy. Arkadaşlar sadece Eren birazcık eh yani. Anladığımız kadar değil. Çata... Aa, anladım ben, ay ayının etini yiyorlar. Çinler dediğine Çinler dünya yapıyor zaten.
Ya abi sıkıldım.
Sıkıldıysan istediğin yer.
Gel tatlının yanına gidelim.
Tatlının yanına gitmeyelim.
Tat, tatlıyı
Abi tatlı videosu çekmemi isteyen.
ben.
Ama sonra birazdan çekeceğim.
Hadi sonra. Sonra geçti hadi. <laughs>
Artık ben bir içeceğim. Ben bir içeceğim beni.
Hadi gel gidiyoruz tatlının yanına.
Sen gidersin, ben sonra geleceğim. Kendimi yakacağım. Abi yakacağım ya, ne yapacaksın?
Hadi gel.
Eee, game over. Pişirdiler ve öldüm. Dını dını dın.
Hadi gel. Hadi gel lan.
Dananana. Neyse arkadaşlar tamam. Bu Eren ısrar, ısrarcı oldu. Ben bu videoyu bitireyim. Abone olup like atın. Backrooms.
Abone ol, olmayın.
Abone olup like atın. Hadi bay bay. Sizi seviyorum.
Olmayın.
İyi ki varsınız video izlemediğimiz için.
Olmayın. O yalan söylüyor.
Abone olup Abone olup like atın. Görüşürüz. Bay bay.